Fruzen'den Diseus'un sarayı. Solda ve sağda kapılarda Artemis ve Afrodit heykellerinden oluşan kolonlar vardır. Afrodit. Tanrıçan Kupris'tir adım. Dünyada çok iyi, ayrıca göklerde de iyi kabul görürüm. Ünüm yaygın. Pontos'tan dünyanın Atlantis'indeki sınırına dek yaşayan ve güneşin ışığını gören kim varsa ödüllendiririm, mutlu ederim gücüme saygı duyanı. Ama kim bana karşı çıkmaya, beni aşağılamaya kalkarsa mahvederim onu. Çünkü tanrıların da kalbi vardır ve insanların övgüleri sevindirir onları. Bakın, söylediklerimin gerçek olduğunu şimdi göreceksiniz. Diyeseus'un bir zamanlar Amazon'dan olma oğlu, şu bilge kişi Piteos'un büyütüp yetiştirdiği Hippolytos, memleketi Fruzen'in tüm yurttaşlarına benim